Evet dostlarım, F T T'ye neden bütün bakiyemi geçiş yaptırdım? Bitcoin'de neler oluyor? altmış bir bine gitti arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse şu an alınmaya değer hiçbir altcoin görmüyorum. Çoğu arkadaşım ya da fonlarına baktığım kişiler, bunlar çok yüklü kişiler arkadaşlar. Şu an bir tanesi işte askerdi. Hepsi şu an kârdaki coinlerde bekliyor. Ben niye F T T'ye geçiş yaptım arkadaşlar? Şimdi Anthropic hisseleri var. Hani aldırdığım coinleri biliyorsunuz. Pepe'yi de Bonk'u da tam diplerden aldırdım. Alt layer'ı aldırdım. Manta'yı aldırtabildim. Manta'da çok büyük karlılığımız olmasa da hani aldırdım. Artık şu an için akşamki listeleme dışında çok büyük böyle bir coin'den beklentim kısa sürede yok. Bitcoin'in altmış bir bine kadar gitmesi bana mantıksız geliyor. Burada arkadaşlar ben bu yükselişlerin artık Anthropic hisselerinin satılmasıyla F T X'teki bir milyar dolarlık F T X'in artık açılacağını düşünüyorum ya da böyle bir FOMO yapılacağını düşünüyorum. Gerçekten şu anki piyasada F T T en ucuz kalmış coin. <laughs> Bir de Shiba var. Zaten benim hayatımı siken iki, iki coin arkadaşlar bu. Yalan yok yani. Shiba'da da <laughs> yirmi x yaptık zamanında. Çekmedik parayı. F T T de aynı şekilde. F T T ya iki coin hayatımı şey yaptı. Küfürlü konuşmak istemiyorum. Aileler izliyor. Burada böyle bir durum var. S B F'nin cezaları var. Şu üçgenin bugün ya da yarın kırılabileceğini düşündüğüm için attım. İkinci sebep arkadaşlar, bu kanalı F T X yüzünden takip ediyoruz. Şimdi yalan yok. Bonk'muş, A L T'ymiş. İşte ben bu coinlerden kazandırdım. Pepe'de bakın. Benim Pepe'deki eski videolarımı izlerseniz altmışlarda yakım olacak. Alın diye bağırdığım videolar vardır. Türkiye'de bir kişi yakımları konuşmuyordu. Global piyasaları çünkü takip etmesini biliyorum. Bakın analizmiş, teknik analizmiş, carcut, ben bunları yapamam. Coin'in yükseleceği tarihi bilebilirim. En önemli şey budur benim için. Öyle tahtaya baktım mı diğerleri gibi yalan söylemiyorum. Çok büyük bir şey görmüyorum. Trendleri, haber akışını çok iyi görüyorum. Zaten nokta atışı alışları da böyle yapabiliyoruz. Bu kanal kadar da karlı hiçbir kanal yoktur şu ana kadar. Sadece hatam N F T'de çok takılı kalmamdı. Tekrar girdim. Maliyetimi alt layer sayesinde sıfır seksenlere kadar çekmiş bulunmaktayım. Çok büyük karlılık yaşadık. Bonk sayesinde de sonra Pepe sayesinde. Artık beklediğim olaylar bu. Anthropic hisseleri var. Bir de bir manipülasyon ihtiyacı var F T T'nin. Manipülasyon her an gelebilir. Bitcoin altmış bir bin ve bana hala ucuz geliyor F T T. Alış sebebim buydu. Sizlere vefa borcumu da ödüyorum. Çünkü başından beri sıfır seksene de düşse sıfır elliye kadar satmayacağımı söyledim. Ben o diğer yalancılara beklemem. Zaten yüzümün mutsuzluğumdan da anlaşılıyordur. F T T alarak çaresizliğim arkadaşlar. Tabii ki de bu benim kendi sorunum. Bu kadar iyi coin yakalayabiliyorum. Kanalda söylüyorum. Niye kendim yapmıyorum? Arkadaşlar şöyle düşünün. Ben F T X'ten bassam bile geri iadelerde zaten paramı buluyorum. Artı olarak şu an fonları yönettiğim on iki on üç kişi var. Bu insanlar da çok büyük karlılıklarda. Bunlar benim dostlarım, yakın arkadaşlarım. Bu insanlardan da dört yüz bin lira, beş yüz bin lira para istediğimde zaten bulabiliyorum. Şimdi şey düşünmeyin. Bu çocuk deli mi falan filan. Hani benim de kendime göre planlarım var. Olaylarım var. Bunları anlattım hani sonra deli demeyin bana. <laughs> Yani olabilir. Odanın dağınıklığı falan da ortada yani biliyorsunuz. Ya bu F T X'in de neyse, videoyu kısa kesiyorum. Sizleri seviyorum. Kırılımın yakın olduğunu söyleyebilirim. Umarım yirmi dolarda satmak nasip olur bu coin'i. Malı basıp on dolara düşürtürüz satıp. Bana öyle olacağı geliyor ama arkadaşlar ben insanım, yanılabilirim. F T T her an delist edilebilir. Bunu da unutmayın. Huzurunuzu bozayım şunu söyleyerek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlarım. Ha durun. Bir de kayıt olarak yüz dolar kazanabilirsiniz. KuCoin referans linkim aşağıda.